Bugün Minecraft'ta canlar biz iki salak BRİDGE Worm'u öldürmeye çalışıyoruz. Hazır mısın? Umarım hazırsındır. Diğerisi beni ilgilendirmiyor. Demirci buldum.
Hazırım. Hatta o kadar hazırım ki.
Oh oh.
Al ev yaptım bize.
Güzel. Oğlum insan onu oraya mı yapar? Yaratığın nereden geleceğini bilmiyoruz ya.
Ne bileyim ben yaptım işte ya aman.
Bunu alırım, bunu alırım. Şununla şunu alırım. Tamam, full set oldum.
Hem bak evin altında sahil kenarı var hem.
Güzel. Yusuf Emir al evin ücreti.
Ya bana da bu ne am? Kürek mi yapacağım?
Elmas.
Küreği alıp sana mı sokacağım?
Al hadi.
Ne yapayım ben bunu?
Hadi al bir tane al hadi hadi. Hadi kıyamadım.
Çapa mı yapacağım oğlum? Ne yapayım 2 tane elması ya?
Ulan ne verdiysek beğenmiyor sen de.
La 3 tane versen hadi okey. 2 tane ne yapayım ben ya?
İki tane çıktı ama. Bu arada Yusuf Emir. İşte BRİDGE WORM yakınlaşmadığımız takdirde kolay kolay saldıran bir yaratık değil. Ama boyutu değişebiliyor diye biliyorum. O yüzden çok da güven vermiyor açıkçası yapacağımız hareketler. Şöyle söyleyeyim.
Bence sen sallıyorsun.
Yok oğlum ne sallayacağım, yok öyle bir şey. Şu vurdum, tamam.
Bence sen sallıyorsun.
Şimdi Hüseyin bak ne yapacağım biliyor musun? Sen gene evi biraz güvenli hale getir. Evin etrafına çukurumu açıyorsun. Ne yapıyorsan yap.
Ev gayet güvenli zaten.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Lan onu niye alıyorsun? Mağaraya gidecek olan benim. Sen niye alıyorsun onu ya? Adama bak git.
Tamam, tamam gel ağlama.
Sen daha ver.
Yok 2 tane. Sen bana 2 elmas verdin.
Demi golemden 3'ten aşağı çıkmıyor, ver şunu.
Bende de 2 tane var.
Bana mı öğretiyorsun, ver. Atmadım.
Al şunu eve erken git.
Yok çubuk var zaten, demir ver ha, süper. Şimdi bunu götürebiliyor muyum? Yok. Ay kazara köylüye vurdum. Şimdi Hüseyin ben direkt mağaraya doğru yolculuk yapıyorum.
Ben evi bu arada eve bir şey yapmayacağım çünkü evin gayet güvenli olduğunu düşünüyorum.
O evin ben zerre güvenli olduğunu düşünmüyorum.
Niye? Mal mısın?
Ya oğlum bak şimdi nelerle uğraştık. Evin içine ışınlanan da gördüm ben. Yani biraz, biraz önlem al ya. Biraz umursa evi ya. Azıcık ya. Ben bu arada
Oğlum kes sesini. Benden daha çok umursayan herhangi bir insan yok zaten bu evi.
belli o yaptığı tünellerden sonra kaç defa yaratıklar peşimize üşüştü.
Ne alaka lan?
Yalan mı?
Yalan tabii, öyle şey mi yok?
Bir kaçış tüneli yapmış, çıkış yaratığın çıktığı yere çıkıyor. Ben ne anladım o tünelden?
Yo öyle bir şey, hiçbir şey öyle bir şey olmadı.
Hani sıfır güvenlik ama güvenli ev yani.
Sen yalancı bir adamsın. Sen felaket yalancı bir adamsın ve bu hiç hoşuma gitmedi, öyle söyleyeyim sana.
Sen ağlamaya devam edebilirsin Hüseyin. Benden yana bir sıkıntı yok. Yani bu
Sen yalancı, kolpacı, sahtekarın önde gidenisin, öyle söyleyeyim.
arada canlar ben bir mağara bulayım. Yani bu gidişle olmayacak. Bu ne oğlum? Hadi lan mağara çık artık. Yani bu mağara biraz daha güvenli hissettirdi ama. Hop hop. Ya kömürü az bulduk gene ya. Kömür varsa yanıma gelip versene bana.
Kömürüm nasıl olsun oğlum benim?
Topla. Anan. Ya bir şey diyeceğim. BRİDGE WORM beyaz renk, tamam mı? İskeleti gördüm, o çıkıyor zannettim ya. Ya oğlum öyle gelinir mi, gözünü seveyim. Gece oluyorsa bu arada haber ver. Eve gelmem gerekecek çünkü.
İnşallah veririm.
İnşallah yani sana da güvenimiz sıfır biliyorsun her zamanki gibi.
Aynen öyle, her zaman güven sıfırdır bende.
Şimdi canım mağarada şu an bir sıkıntı görmüyorum. Yani gelen yaratıklar her şey normal, canlı.
Ama demir gördüm mü de alırım. Acımam. Süper. Ne vuruyor lan öyle? İki tane vurdu. Yavaş vur oğlum. Hop.
Beter ol, beter ol.
Aha şurada öleceğim galiba. İki kalbim var. Dur. O iskelet tutturamaz, o salak o. Onda o zeka olsaydı iskelet olmazdı zaten.
Aman salako.
Hop tamam. Kaç canım var bilmiyorum. Şu an mağarada kaçıyorum sadece ve neyden kaçtığımı da bilmiyorum. Yani hadi. Oo. Güzel. Yer alta doğru iniş yapmaya başladım. 20 demir. Güzel. Kişi başı hiç olmazsa yarım zırh. Ama benim için zaten neredeyse tam bir zırh. O yüzden Yusuf Emir'e zırh yeterli olur. Adam olana çok bile. Elmas bulamadım.
Sağ ol. İt.
Aa, insan hiç abi öyle konuşur mu? Ne kadar ayıp.
Evet.
Ne kadar. Aa, elmas buldum.
Öyle insanlara
Yok sana elmas. İki tane elması ne yapıyorsan yap.
Tamam, 2 tane vereceğim. Kahpe herif. 2 tane ne yapayım ben ya?
Vallahi bir şeyin tam da bir tane buldum. Vallahi tam da bir tane buldum.
Ne yapacağım ben bunu ya?
Özür dilersen veririm.
Özür falan dilemiyorum. Ne halin varsa gör.
Özür dilersen bir elmas buldum veririm Yusuf Emir.
Özür dilemiyorum. Ne halin varsa gör.
Dileyeceğim.
Dilemiyorum. Ne halin varsa gör diyorum. Sen diyorsun ki hala dileyeceksin. Lan dilemiyorum ya.
O elması kendi başına bulamazsın.
Dilemiyorum oğlum. Dilemiyorum.
Sende o zeka yok.
Dur. Kudur.
Hatta canlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bugün eve erken gidiyorum. Heh, kolay gelsin.
Heh.
Elmas yok, onu unut.
Tamam vermiyor. İstemiyorum zaten.
<laughs> Elması zaten vermeyeceğim ki.
Allah anlamıyor musun sen? Ya anlamıyor musun?
İstesen de vermem.
İstemiyorum zaten.
İstesen de vermem. İstesen de vermem.
Oğlum sen hiçbir şey anlamayan bir adam olmuşsun. Çıkmışsın başımıza ya.
İstesen de vermem. Şimdi kendimize bir yemek ayarlayalım. Evi Yusuf Emir'in güvenli hale getireceği yok. Canlar bugün tek başımızayız. O yüzden evi kendimiz düzeltmeye başlıyoruz. Şimdi gece olmasa ne kadar var? Çok da bir zaman yok ya. Evin içinde niye kedi var?
Ne bileyim ben nasıl niye kedi var?
Kömürü nereden bulayım diye. Evdeki fırınlarda 20-20 kömür varmış.
Olabilir. Ne yapalım şimdi?
Abi adamın acil çıkıştan anladığına bak. Bayağı acil.
Oğlum mis gibi yer orası. Sen harbiden malsın ya.
Ya bir de evi yapacağın yere tüküreyim oğlum, ev buraya mı yapılır ya?
Niye? Ne var?
Yani oğlum yemin ediyorum uçurumun kenarına yapsan daha az sıkıntı yaşardık ha.
Sen tam bir malsın.
Ya ağlama. Şimdi canlar şuraya 4x4'lük bir alan kazıyorum. Hemen buradan gidiyorum. Buradan 4x4'lük bir alan kazıyorum. Tamam, burayı yani tünel gibi bir şey yapacağım. Yani o şekilde hiç olmazsa yaratığın gelmesini de bir şekilde engelleriz diye düşünüyorum. Yusuf Emir ağlayabilir. Neden ağlayabilir? Çünkü ona vereceğim elması kürek yapmakla harcadım.
Ben de onu sana saplamakla harcadım.
Ümitlenme hiç. Yani sen o iki tane elmasla ne yapacaksın hiç fikrim yok. Tamam. Şimdi canlar burası evin ön tarafı.
Neyden ümitlenmiyorsun lan?
Köşeleri taştan duvar çekeceğim. Böyle sınır belli olsun diye. Tamam. Buradan geldi. Bakayım şurası. Şimdi burayı canlar biraz adam akıllı yapmam lazım. Şöyle. Tamam güzel. Hop. Çok önemli bir detay yapmıyorum bu arada. Hani yaratık evin ön kapısından giremese yeter. Yani yaratığın ne yapabildiğini bilmiyorum.
Allah Allah.
Blok kırabiliyor mu bilmiyorum. Işınlanabiliyor mu bilmiyorum. Yani görüntüsü solucana benziyor, bir tek onu biliyorum.
Eyvahlar olsun, solucan mı?
Evet. Dümdüz solucana benziyor yaratık. Ya beyaz renk bir solucan düşün.
O ne la öyle?
Evet ama bunun şöyle bir sıkıntısı da var. Bunun bir de ikinci formu var. Hani ikinci formu değil, kendisinden farklı bir varyant daha var. O denk gelirse daha sıkıntı, o bayağı büyük. Hani büyük ihtimalle o en sıkıntı çıkaracak şey o zaten.
Tamam bu arada ya. Bu yaratık buradan buraya giremez ama şunları da bir kırsam iyi olur. Şöyle yapsam. Birader sen ne yapıyorsun sabahta? Gelip yardım etsene la.
Oğlum ben yardım etmem. Ben evi yaptım.
Lan prefabrik modunu kullandım. Bilmiyorum sanki.
Alakası yok. Kendim yaptım ya oğlum bu evi. Sen az önce ne diyorsun ya?
Ya oyun başında elinde prefabrik vardı ya.
Ev kötü mü? Ev kötü mü peki? Bak şuna bakar mısın? Bak aşağı iniyoruz. Aşağıda bir oda var.
Vücuttan gıdaları gerek kalmadığı için atılan maddeye benziyor. Açtırma burada ağzımı. Ya oyundaki en standart base'i yapmış gelmiş bana burada şey yapıyor.
İdrara mı benziyor?
Ben ne kadar güzel yaptı. O fırındaki demirleri de kullanma, onların senin de hakkın yok. Tamam mı? Ver. Bunlar sana değil. Bunlar bana. Sen hiçbir şey yardım etmedin çünkü.
Ah. Bu da sana.
Al bunlar da senin zırhın olsun.
Bana yemek var çabuk. Hadi.
Yok git kendin topla.
Besle beni. Besle beni hadi.
Kedi misin köpek misin birader, ben seni niye besliyorum? Git, elin ayağın yok mu?
Hadi besle beni hadi çabuk. Hadi besle beni hadi.
Yok git, elin ayağın yok mu?
Hadi hadi besle hadi hadi hadi.
Sus, gece oluyor. İşimiz var.
Ben bifteğimi yiyip oturacağım.
Bifteği nereden bulduğuna ben daha et bulamadım oyunda.
Ben bulurum işte, ben böyle bir adamım.
Ha bende saman balyası var, dur al şunu. Al şunu, ekmek yap, yarısını da bana ver.
Ben de hayır. Kölem mi var lan karşında? İt.
Gel lan buraya. Oğlum o evin...
Al. Kendin yap al.
Tamam ver. Oo güzel. Hiçbirini harcamamış enayi.
Ya etim var zaten, etim etim. Al bak etim var ha. Et, biftek, steak.
Al ekmek arası yaparsın.
Steak. Hayatında steak görmemişsin. Ben de görmedim ama olsun.
Gördüm. Gördüm. Al al. Oğlum niye bu kadar zombi? Niye bu kadar zombi geliyor lan?
Bu ne lan böyle? Ne oluyor oğlum burada? Bu ne lan böyle?
Peki niye bu kadar zombi gelmeye başladı?
Niye burada zombiler var hocam? Burada why? Bu köylü zombi köylü olur ha yakında, ben size söyleyeyim.
Allah o benim sorunum değil. Olmasaymış. Bu arada buradan eve girerler canlar. Ben o yüzden...
Oğlum köylü kaçıyor, zombi kovalıyor. Aha, ah lan oğlum ya.
Aa dur dur. Çok güzel anı denk geldi. Aha. Hadi bakalım ne olacak.
Ay lan oğlum lan köylü.
Sana odaklı ya Hüseyin zombiler. Eve gir. Eve girelim.
Eve gir sen izle durumu. Sen eve gir izle durumu.
Sesi duyunca anlarız. Bekle. Bakayım.
Au. Au.
Hemen şöyle canlar bakıyorum. Aha. Hüseyin aa. Adam öldürdüler ya la. Çok üzüldüm.
Zombi köylü oldu mu?
Yok olmadı. Hard modda değiliz.
Niye olmadı oğlum? O niye öyle oldu?
Hard modda değiliz. Hard modda daha sık oluyor. Bir şey diyeceğim. Oyunun seslerinde bir gariplik var.
Ne gibi hocam?
Oğlum niye bu kadar fazla zombi spawn oluyor?
Zombi gecesi bugün.
Fazla spawn oluyor ama. Hüseyin şimdi BRİDGE Worm'u bulmak için, yani bulmak için de aslında yok. Ona denk gelmeye çalışacağız. Beyaz renk bir solucan olması lazım bu BRİDGE Worm denen şeyin. Görürsen direkt birbirimize haber veriyoruz.
Nasıl bulacağım beyaz bir solucan?
Dolaşacağız. Beyaz renk dibine girmezsen saldırmaz. Ben eve doğru geliyorum bu arada.
Buldum.
Harbi mi lan? Aa evin orada. Evin orada gördüm. Dur. Nerede o? Hüsemir. Oğlum.
Lan arkamda nerede? Oha! Çok vuruyor.
Öldürme izni. Oğlum o ne lan? Oha! Oğlum demir zırhı var. 4 kalbim gitti. Eve kaç.
Lan oğlum eve gelir ki bu.
Gelemez. Gir eve. Geri zekalı, eve güvenli yap demiştim sana. Ya bu salak işte bak. Ben buna salak diyorum sonra.
Ya evi güvenli yap diyor. Sen mal mısın dayı?
Oğlum bak bu adam.
Ben niye ölmedim sen öldün? Konuş, ben niye öldüm sen öldün?
Oğlum bana vuruyor gene ya. Ya bu salağa ben dedim ki.
Lan bana da oğlum vursana şuna ya, vur vur. Şuna vur.
Elimi sürersem adam değilim. Elimi sürersem.
1, 2, 3 vur.
Elimi sürersen bana.
Oğlum, şuna vur.
Hak ettin oğlum. Hak etti. Ben sana dedim ki bu evi
Oğlum şuna vur vur. Mal mısın? Vursana.
Ha, geri zekalı öldü.
Mal mısın? Rol mü yapıyorsun dayı?
Ben topuk.
Şuna vursana sen ya. Ben oğlum bak benim baltam kırılacak. O kadar zamandır vuruyorum ki şuna.
Hemen yardım edeyim.
Azıcık.
Hemen hemen hemen. Şöyle. Ne oluyor lan? Lan ne yapıyor?
Ne yaptı lan o?
Oğlum blokları kır.
Lan blok kırdı.
Aa! Oğlum Hüseyin
Ben bununla uğraşmam. Ben gidiyorum. Uğraşamam ben.
Emir.
Ben yaşlı bir adamım.
Form değiştirdi bu.
Nasıl?
Eve gir çabuk, eve girme sakın. Aa. Evi de kırdı.
Çabuk eve gir dedin. Sonra eve girme sakın dedim. Bu nasıl bir Türkçe ya? Türkçe de yok bu adamda ya.
Hüseyin Emir aşağıda bunun diğeri de var. Highway Worm var aşağıda.
Yardım et.
Bakayım.
Yardım et.
Dur bakayım, saldırmıyor sanırım bu.
Yardım et. Sus ve yardım et çabuk.
Sen saldırıyormuş. Vay baban. Vay baban kim?
Öldüm.
Öldü mü?
Lan ev gitmiş. Lan bu ne?
Evi boş ver, arkamda bir şey var.
Tek yedim.
Aman diyeyim o zaman ben eve gir. Ya işte ben ev dedim ki bu ev güvenli olmaz. Yaratıkların ne yaptığını bilmiyoruz. Sen git şu evi biraz güvenli.
Sana bir soru sorabilir miyim peki? Bak şu an tamam çok sakinim bak şu an.
Hala mı geliyor? Vallahi geliyor. Oğlum bu sabah beni kovalayacak.
Sana bir soru. Ben bu blok kırmayı nasıl engelleyeceğim o zaman? Bana bunun cevabını verirsen ben sana onun da öbürünün cevabını veririm.
Bu arada altı kalbim gitti.
Bak gördün mü? Cevap veremiyorsun. Çünkü geri zekalısın çünkü.
Konuşamıyorum, yaratık peşimde. Söyleyeyim mi? Gidersin bir çukur açarsın. Yaratık aşağı düşer, seni görmez.
Ha. Ha. Ha.
Sen adama dedin ki gel beni ye dedim böyle.
Ha. Ha.
Evi açtım böyle kapısını.
Ha. Ha.
Dümdüz yaratıkların öldürmesi için bir ev yapmış.
Ha.
Geri zekalı.
Ha. Ha.
Bu baltayı götüne montelerim senin bak.
Ha. A!
Geri zekalı.
Ben sana monteliyorum gibi ama geri zekalı seni. Bir de zırhım yok mal.
İyi halt dedin. Oğlum bu evi nasıl güvenli yapacağız?
Daha VS'ye bile kazanamıyorsun.
Bu evi güvenli yapamayız.
O evden hiçbir şey olmaz artık. Ev açık oldu. Abi bizim evimiz açık tiyatro olsun yani ne diyeyim şimdi yani.
Şöyle yapalım o zaman. Ağaç ev yapacağız.
Evimizin kapısı var. Yok yok evimizin kapısı var. Bak gel gel ben düzelttim, evin kapısı var.
O kapıyı senin üstünde denerim. Bak o kapıyı senin üstünde denerim.
Ben bu evde kalacağım.
Aç kapa yaparım bak. Odun topluyoruz.
Ben bu evde kalacağım. Sen ne yapıyorsan yap.
Odun topluyoruz. Ağaç ev yapıyoruz. Çok konuşma, gel buraya.
Ben bu evde kalacağım.
Kalamazsın. Kal, yaratık seni yer.
Hı.
Beni ilgilendirmiyor harbiden.
Tamam.
Yapsana. Vallahi orada kal.
Tamam.
Hatta zaten büyük ihtimalle yaratık tekrar gelecek. Bu arada ne zaman geç sabah oluyor?
Gelsin sorun değil.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sorun değil diyorum sana.
Biz niye her seferinde korku modu uğraşsak gece olmuyor? Yapımcının ortak fikri falan mı? Hani hepsi aynı şey mi dedi? Abi biz bak gece yapmayalım oyunları.
Çünkü gece olmayınca yaratık nasıl canlanacak?
Ama oğlum gece de kalıyor oyun. Şimdi canlar ben ağaç ev yapıyorum.
Tamam, bilerek yapılan şey.
O örümcek buraya çıkabilir mi? Çıkabilir.
Ben senden önce ağaç ev yapacağım. Hazır mısın?
Ağaç evi sen niye yapıyorsun? Benim fikrimi çalıyorsun.
Ben ağaç ev yaptım kendime.
Ağaçtan ev yaptı bu salak.
Ben yaptım.
Şu an BRİDGE WORM ya da o Highway Worm'dan bir tane daha görmüyorum.
Benim evim hazır. Bak.
Vallahi Hüseyin Emir, o yaratık atlıyor zıplıyor, senin evini yıkar, ben söyleyeyim. Azıcık kafan varsa merdiven yap, buradan yukarı tırman.
Gördün mü sen benim evimi? Sen benim sen sus ve benim evimi gördün mü diyorum sana.
Hüseyin o ev hayatta gidiyor. Ya gene mi prefabrikten yaptı salak?
Dayı vermiş beleş.
Oğlum o ev ağaçtan sadece. Ağaç ev değil. Ağaçtan o.
Ne yapak?
Otursan o evde ya. Bir Highway Worm gelse senin o evi yıksın ya.
Tamam sorun değil. Oğlum sen niye bu kadar kudurdun ya? Bunu az kudurtun bir dahakine.
Oğlum sonra benim eve geleceksin. Abi ben yaşayamıyorum diye.
Az az kudurtun.
Az kudurtun şu adamı bir dahakine, bu ne ya?
Eve gelmiyorsun. O zaman eve gelmen yasak. Bu ev sana yasak.
Tamam.
Bu eve gelemezsin.
Bu benim evim.
Tamam, o senin evin.
Tamam, hiç sorun değil. Bu benim evim.
Bu eve Ya onu nasıl yaptın? Yürü git ya.
Prefabrik. Niye kudurdun? Prefabrik işte.
Paşama bak. Prefabrik ev yapmış gene. Kaç tane prefabrik şeması var sende?
No. Bende 3 tane vardı. Oyun başlayınca 3 tane verdi. Ya bak 1, 2, 3 işte.
Bizim hakkımızı da buna vermiş.
Ne oldu? Senin ev hala yapıyorum. Ben evi bitirdim. Çok yavaşsın.
Oğlum ben tamamen kendi stratejime uygun güvenli bir ev yapıyorum. Senin gibi
Tamam benimki de güvenli. Dayı yukarı diyordun.
o yaratık o eve giremeyecek mi?
Yukarıda bak.
Baksana altta gel tırman diye yer yapmışsın yaratığa.
Lan nasıl ki diyecek onu? Öyle bir şey mi var? Ya bir her türlü boku atıyor benim evime ya.
Ya şu BRİDGE WORM ne zaman geliyor ya? Bir BRİDGE WORM gelsin artık ya. Vallahi diyorum bak.
Gelsin dayı, sorun değil yani, gelsin de gelsin.
Şu BRİDGE WORM gelsin, ağlayacaksın yani. O seni var ya pataküte yiyecek ya.
Geldiği gibi göreceği de var benim evde. Öyle kolay bir ev değil bu.
Ha tabii canım. 15 saniyede yıkılacak ev o.
Görürüz. Kimin evi yıkılıyor, kimin hayatta kalıyor.
Dur bakayım, şunları toplayalım.
Lan burada.
Geldi mi? Gelmiş. Hadi bakayım. Heh. Hadi bakayım Yusuf Emir. O evden bir şekilde hayatta kal.
Tamam. Tamam, hayatta kalıyorum şu an. Bak görmüş olduğun gibi evimdeyim. Kafam rahat.
Tamam, göreceğiz. Göreceğiz.
BRİDGE WORM gelmiyor.
O bir şey diyeyim mi? Sen o evde inmek zorunda kalacaksın.
Lan sen de inmek zorunda kalacaksın. Sen salak mısın? Böyle bir kural mı var?
Ben inmek zorunda kalmayacağım. Ben
Bak aşağıda bekliyor. Bak bak aşağıda bekliyor. Bak bak aşağıda hala. Aşağıda bak, gördün mü?
Yusuf Emir üst katına çıktı, haberin olsun.
Üst katımda falan değil. Yalan söyleme kolpacı seni.
Bekle, o evden şimdi sen diyeceksin ki abi ben senin eve giriyorum diyeceksin birazdan, bekle.
Ya demeyeceğim öyle bir şey. Demeyeceğim.
Demezsen adam değilsin. Bekle.
Demeyeceğim. Adam madam değilsin. Benim evim olmasa bile diyeceğim, demeyeceğim. Oyundan çıkarım, sana gelmem yine.
Görürüz. <clears throat> Görürüz, bekle.
Tamam. Bak ben senden daha tepedeyim zaten. Bak kardeşim ben burada duruyorum. Beni kimse yenemez.
Tepede olman iyi bir avantaj durumu değil Yusuf Emir. Tepede olman hiçbir zaman iyi olmadı. Tamam. Şimdi ben hemen şöyle tam eve çıkıyorum. Hadi bakayım. Oh! BRİDGE WORM evinin tam altında duruyor bu arada senin şu an. Sen neredesin Yusuf Emir? Bir sustun. Ha? Yusuf Emir canlar altına kaçırma aşamasında şu an.
Sen anca benim bilmem neyimi. Oğlum benim evimi niye yakıyorsun sen? Komik mi yaptın?
Ben senin evi yakmadım.
Ha? Ya yalan söyleme. Benim evi niye yaktın ya?
Ben senin evi yakmadım.
Benim evimi niye yaktın dayı? Bana onu söyler misin bir kere?
Oğlum evin güvenli olmadığını kanıtlamak. <laughs> Benim oraya gelme, döverim seni bak. Senle bozuşuruz. Ah, <laughs> Yusuf Emir aşağıda. <laughs> Kardeşim Bridge Worm'dan devam mı sen ya? Ha? Highway Worm var Yusuf Emir, sakın gelme eve. <laughs> Solda Highway Worm var. Gelme sakın.
Tamam.
Şerefsiz evimi yakıyor. Yürü git lan! Yürü git! Evimi yakıyor! Komşular! Evimi yakıyor! Hayır.
Ne oldu? Ha? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Dangalaksın seni. Ne oldu? Ha?
Hayır. Oğlum bu ev yanmayacak.
Benim evi yaktı.
Bu ev yanmayacak oğlum.
Bu ev nasıl yanmayacak? Evin kül oldu oğlum şu an senin ev.
Tamam, ben üst kata taşındım.
Ben üst kata taşındım.
Beter ol inşallah. Ben gidiyorum.
Canlar ben burada.
Ben diğer evime gidiyorum.
Bir şey diyeceğim. Biz bu iki kurtu nasıl tutacağız? Yakalayacağız.
Bilmiyorum. Ben diğer evime gidiyorum. Kapattım kapılarını. En alt katındayım.
Hayda. Yusuf Emir gene canlar korkak taktiğini izliyor. Yani hiç yakıştıramıyorum Yusuf Emir gibi ben delikanlıyım diyen bir adama. Şimdi şöyle tık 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 tamam. Şimdi highway yani Bridge Worm'u yakalamak için canlar bize gereken aslında çok temel bir şey var. Hatta biz onu yapmaya başlayalım hazır gitmişken. Canlar bu yaratık blok kırabildiği için bunu çıkamayacağı, kırsa bile kilitleneceği bir yere hapsetmem lazım.
Ha. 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 Tabii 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 tabii.
Oğlum en mantıklısı o. Yani bunu öyle bir hapsedeceğim ki ben.
Bir zeki sensin zaten. Tabii tabii tabii. Bir zeki sensin zaten.
Senden zekiyim ondan eminiz değil mi?
Yo, benim evimi parçaladım. Bak evim hale bak evimin.
Oğlum evini
Yaratık nerede? Ben Worm'u senin yanına çağıracağım. Bekle, Worm nerede?
selamı da söylesene.
Sen öldürdün mü diğer Worm'u? Sorun değil.
Nasıl öldüreyim? Kaçtı.
Söyleriz.
Ben şunu yakalamaya çalışıyorum. Önce alan kazıyorum.
Nereye kaçtı?
Ne bileyim ben.
Sen nereye alan kazıyorsun bir kere?
Söylemeyeceğim.
Peki, canın sağ olsun.
Tabii canım sağ olsun. Şimdi canlar.
Öldüm.
Şöyle güzel. Öldün mü? Neye öldün lan?
Öyle rastgele birini öldüm ya. Çok önemli değil. Mühim değil yani.
Vay beceriksiz. Her alta da ölüyor.
Tabii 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 tabii. Her alta ölüyorum.
Şunları da öldüreyim. Bunlar bana sıkıntı çıkar. Oğlum BRİDGE WORM geldi. <laughs> Kaç. Kaç kaç kaç.
Ne oldu öyle ya senin o haline?
Aha. Aha. Çıkma. Çıkama. Çıkama.
Oğlum burada zombi spawner'ım var. Niye 500 tane zombi var burada ya?
Hiçbir fikrim yok. Yusuf Emir. Şu an çok iyi gidiyorum.
Eyvah. Ben oraya yaklaşmamaya çalışıyorum ki bana fokus atmasın.
Yaklaşma zaten, yaklaşma. Şu an iyi. Tamam. İskeleti öldürsen yeter.
Ya nasıl iskeleti öldürsem yeter.
Bir iskelet bana sıkmaya çalışıyor.
Görmüyorum ki onu. Zombi var.
Tamam.
Kapattım da bunu kırıyor ya dayı. Yani bunun anlamı yok yani. Bunu kıracak şimdi bu.
Eğer bunu zorlamazsak ikinci fazına geçmez bu. Ya, o ses ne lan? Senden mi çıkıyor o ses?
Yo.
Ay senden değil. Bridge... Oğlum bu baya baya kükrüyor şu an. Oğlum bu sinirlenmeye başladı sanki. Yani topraktan kapatmak da çok mantıklı değil ama.
Olabilir.
Şimdi canlar bunu biraz daha bu sefer taştan ekleyeyim. Minecraft ilk gün evi gibi oldu ama yapacak vallahi bir şey yok.
Oğlum benim diğer evimi niye yaktın?
Onu ben yakmadım ki. Ateş sıçramıştır.
Lan nasıl sıçrayacak? Sıçrayacak yer yok ya. Oğlum benim niye sürekli evlerimi yakıyorsun ya?
Güvenli değil.
Of.
Tamam.
Mal mısın? Taştan mı yapayım evimi yani? İlla bunu mu istiyorsun?
3 domuzcuk hikayesini bilir misin? <laughs> Aa bir dakika canlar, bu burayı kırmış. Yusuf Emir bir gel bakayım. Şunun güvenliğini bir test edek. Birader neredesin? Gel çabuk.
Gelmiyorum, gelmiyorum. Gel, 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 gelmiyorum.
Şimdi şuradan 2 blok kırıp arkandayım.
Neredesin lan? Dur TP olacağım. İskelet var ha.
Hah. Şunun içine gir. Şu an bana fokus. Tamam. Artık sana fokus. Tamam. Kaçabiliyor musun bakayım? Ben seni 7 saniye.
Evet.
Ne oldu?
Geri çukura geri soktum. Çukura geri soktum. Ya bir şekilde geri soktum ama bunu nasıl yakalayacağız? Aa, şöyle yapsam. Yanarak öldürsem. Yani şu an en mantıklısı o.
Oğlum ölüyor zaten. Onu öldürmede sorun yok ki. Onun sorunu hapsetmemiz değil mi?
Ölüyor mu lan bu? Çıktı.
Lan ölüyor ya, öldürdüm ben onu.
Çıktı. Çıktı. Hayır. Hayır. Uzak dur. Uzak dur. Gelme lan. Tipine. Oğlum. Ya birader. Her şeyin başı senin yüzünden oldu. Anam. Oğlum.
Kimin yüzünden?
En başta adam gibi gelip delikanlı gibi bir güvenli ev yap. Bu yaratık gene bağırmaya başladı. Bak hiç hoş değil bu. Zombi, sizin bir cooldown'unuz yok mu? Tamam. Hala burada paşam. Tamam, sen ısıramazsın. Sen ısıramazsın.
Oğlum benim <chuckles> ya aynen ya. Yani şuraya geldiğimiz noktada benim kötü ev yapmamı. Dedin ki bak. Bir kere ilk başta dedin ki bir saniye sus.
Evet, güvenli ev yapmaman, güvenli ev yapmaman ve senin...
Sus. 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 Dedin ki bana ilk başta kudurdun. Sonra dedin ki ağaçtan ev yapacağım dedin. Aynı evi ben yaptım. Benim evimi yaktın.
Yo, senin ev berbattı. Senin ev güvenli değildi birader.
Ya neyse ya, bir şey demeyeceğim sana. Yoksa çok ağır söylerim. Gerek yok.
Bu arada öldü diyebilir miyiz şu an buna? Dur bakayım. Öldüreceğim ya. Tamam, güzel. Şu an atlayamıyor, güzel.
Ölüyor zaten.
Tamam gel o zaman vur şunu oğlum.
Ölecek zaten. Kazmayla niye vuruyorsun oğlum? Sen mal mısın?
Baltam yok.
Yap.
Gel destek ol. Vazgeçtim olma. Kaç.
Eyvah, o ne lan öyle?
Kaç.
Oğlum bu zombi, hayatımda bu kadar zombi görmedim.
Bu ne oğlum ya? Oğlum niye bugün Minecraft'ta sadece zombi spawn oluyor?
Ev bırakmadın ki bize. Benim alt katta evim var. Ben oraya gidiyorum. Gelme sakın.
Aa, Yusuf hapsettik. Hapsettik.
Nasıl hapsettik la?
Bizim eve geri girmiş.
Benim evime sakın gelme.
Aa!
Benim evim aynen. Sana kolay gele.
Hayır. Hayır.